Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Ebob Ekok konusuna başlıyorum. İlk önce Ekok'la başlayacağım. Ekok'ta ekok demek verilen sayıların en küçük ortak katı demektir. İki veya daha fazla doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne ekok denir. Örneğin farklı iki sayının ekoku otuz ise bana nasıl soru sorabilirler? Şimdi bana üç soru sorabilirler. bir. En çok kaçtır? iki. Birbirinden farklı en çok kaçtır? üç. En az kaçtır? En çok kaçtır dediğinde ben E B O B'u pardon ekoku otuz olan sayının ikisini de aynı alacağım. Bunu E B O B'da da aynı alarak başlıyoruz. Ekok'ta sayılar azalarak ilerleyecek, E B O B'da artarak ilerleyecek. Bunu unutmuyoruz. En çok kaçtır dediğinde ikisini de aynı alıp sonucu otuz artı otuzdan altmış olarak bulacağız. Birbirinden farklı dediğinde bir tanesi sabit kalırken diğerini ikiye böleceğim. Dikkat edersek. ikiye böldüğümde de on beş buluyor. O halde otuz artı on beşten de kırk beş çıkacak. En az sorusu sorulduğunda da biz ne yapacakmışız? Birbirine en yakın aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde yazacakmışız. Yani otuz sayısı aralarında asal birbirine en yakın altı ve beş olarak, yani altı artı beşten on bir olarak bulunur. Şimdi diyelim ki otuz sayısı demedi, yirmi beş sayısını verdi. Diyelim ki sayı yirmi beş. Şimdi yirmi beş en çok için sıkıntı yok. yirmi beş yirmi beş alacaksınız da en az için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Şimdi en büyük yapılan hatayı söyleyeyim. yirmi beş sayısında aralarında asal birbirine en yakın dediğinde arkadaşlarımız beşe beş almaya çalışıyor. beşe beş aralarında asal değildir. Buna dikkat edin. beşe beş alamazsınız. bire yirmi beşten başka çareniz yok. bir sayısı zaten bütün sayılarla aralarında asaldır. Bunu zaten bilmemiz gerekiyor. Ve bunu temel kavramlarda zaten anlatmıştım. bir bütün sayılarla aralarında asaldır. O halde yirmi beş sayısını düşündüğünüzde bir ve yirmi beşten başka çareniz olmaz. En azda da bir artı yirmi beş gelir. Bunun da altını çizmiş olayım.
EBOB'la devam ediyorum. İki veya daha fazla doğal sayının ortak olan pozitif tam sayı bölenlerinin en büyüğüne biz EBOB diyoruz. Farklı iki doğal sayının EBOB'u otuz ise, şimdi ilk önce ikisini de aynı alarak başlıyoruz diye zaten EKOK'u anlatırken de söylemiştim. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. EKOK'ta ilk olarak ikisini de aynı aldığımızda cevap en büyüğü veriyordu. Burada en küçüğü verir. Yani otuz artı otuz altmış olarak en küçüğü verir. Şunun da altını çizelim. EKOK'ta en büyük ve en küçük sorulabilir. EBOB'ta sorulamaz. En büyük sorulamaz. En küçük sorabilirsin ama en büyük soramazsın. Çünkü artarak ilerleyeceği için sonsuza kadar gider. Birbirinden farklı dediğinde biraz önce EKOK'u düşünürsek birinciyi aynı aldığımızda ikinciyi ikiye bölmüştük. Burada direkt iki ile çarpıyoruz. Yani otuz artı altmıştan da bunun cevabı doksan olarak bulunmuş olur diyor. Şimdi biz birinci örnekle başlayalım. Bize yirmi dört ile otuz altının EBOB'unu ve EKOK'unu sormuş. Bu EBOB EKOK nasıl alınıyor acaba? yirmi dört, otuz altı. İlk önce bunlar hangi sayıya bölünür diye bakıyorum. İlk önce iki sayısına bölündüğünü gördüğüm için her ikisi de ikiye böldüm. on ikiye on sekiz oldu. Ve ikiyi yuvarlak içine aldım ki ikisine de ortak olan ortak olarak bölünen sayıları EBOB olarak kullanacağım çünkü. ikiye tekrar ikisi de bölündüğü için yine yuvarlak içine aldım. altı ve dokuz oldu. ikiye böldüm tekrar. İkisi de bölünmediği için üç ve dokuz dedim. Sırada üç var ve üç her ikisine de bölünüyor. O zaman bir ve üç, üçe böldüm. Burası bir olarak bulundu. Şimdi EBOB bulunurken yuvarlakları çarpıyorum. O halde EBOB için yuvarlakları çarptığımda iki, iki, üç, on iki bulurum. EKOK için de alabildiğim her şeyi çarpıyorum. Yani iki, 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 üç, üç. iki kere iki kere iki sekiz oluyor. üç kere üç de dokuz olduğu için yetmiş iki olarak bulunmuş olur diyoruz. Kurallarla devam ediyorum. Birinci kuralda ve soruların artık çoğunluğunda kullanacağımız kural, iki sayının çarpımı bu iki sayının EBOB'u ile EKOK'unun çarpımına eşittir. Bunu sorularda kullanacağız dediğim gibi. İkinci kural, aralarında asal iki sayının EBOB'u birdir. Aralarında asal dediği için zaten bakın ortak böleni olmuyor. Ortak böleni yoksa da EBOB'u doğal olarak bir oluyor. E yukarıda EBOB yerine şurada bir yazarsak EKOK doğal olarak A çarpı B, yani bu iki sayının çarpımı olmuş oluyor diyoruz.
Üçüncü kural ardışık tam sayıları, yani iki ile üç mesela. Bunların E B O B'u birdir. Ve ekoku da bu iki sayının çarpımı oluyor doğal olarak yukarıda yerine yazdığımızda birinci kuralda. dört. Ardışık iki çift sayının E B O B'u ikidir. Mesela on ile on iki. İkisi de ikiye bölünür. Ya da seksen ile seksen iki ya da yetmiş altı ile yetmiş sekiz. Hepsi ikiye bölünmek zorundadır. Ardışık oldukları için ikiden daha büyük bir sayı olmaz. Burada isterseniz E B O B iki olduğu için, yani ben buraya ikiyi yazayım diyorsanız buraya iki yazdığınızda da ekok iki sayının çarpımının yarısı olarak çıkabilir. Ekok iki sayının çarpımının yarısıdır. Bunu da yukarıda birinci kuralda yerine yazıp bulmuş oluyoruz. Beşinci kural. Eğer rasyonel sayılar verilirse, rasyonel sayılarda E B O B ekok nasıl alınır? Dikkat edersek ekok için ne yapıyoruz? Üsttekilerin ekoku, alttakilerin E B O B'u alıyoruz. E B O B soruyorsa da üsttekilerin E B O B'u, alttakilerin ekokunu almış oluyoruz. Şimdi burada şunun altını çizmek lazım. Hocam bu rasyonel sayıların E B O B'u, ekoku ne işime yarayacak? Yani bana direkt böyle mi soracak? Böyle sormayacak gençler. Nerede soracak? Mesela bize dolmuşların saatleriyle ilgili soru verecek. Mesela birisi bir bölü iki saatte, birisi üç, bir bölü üç saatte diyecek. Örnekleri çözdüğümüzde daha net bir şekilde anlayacağız zaten. Yani o kısımlarda işime yarayacak. He. Ben rasyonel sayıyla uğraşmak zorunda mıyım? Değilim. Ben onu istersem normal tam sayıya çevirip biraz uzun işlem yaparak, yani birinci örneği hatırlarsak yirmi dört ile sadece yirmi dört ile otuz altı için ne kadar işlem yaptık? Bunların büyük sayı olduğunu düşündüğünüzde daha çok ve daha karışık işlem oluyor. O yüzden rasyonel sayılarla işlem yapmak daha basit oluyor gençler. Altıncı kuralda boyutlarını bildiğimiz bir büyük ifade verilip küçük parçalar sorulursa soruda E B O B kullanacağız. Yani genelde bize parselleme soracaklar. Yani veya bir kartonu kesme gibi. Ne oluyor yani? Büyük bir ifadeyi bölüyorsun. Yani mesela ağaç dikme. Arsa var, ağaç var. Arsa daha büyük dikkat ederseniz gibi. Diğer kuralda küçük parçalar verilip boyutlarını bizim bulacağımız ifade sorulursa burada da ekok kullanıyoruz. Bakın E B O B'la ekok'un birbirinden ayrılma noktası ya da püf noktası, E B O B sorularında boyutlarını biliyoruz. Ekok sorularında biz bulacağız. Bunun altını özellikle çizmiş olalım. Sorunun E B O B ya da ekok olduğunu da buradan da anlayabiliriz. Yani boyutlarını biliyorsam E B O B, boyutlarını ben buluyorsam ekok oluyor. Buna dikkat edelim.
sekizinci kurala baktığımda parçalama, bölme, ağaç dikme ve parsellere ayırma soruları da EBOB'tur diyoruz. dokuzuncu kuralla devam ediyorum. Birleştirme, birlikte yapma, nöbet ve zil soruları ekoktur. Zil sorularında genelde rasyonel ifadeler verileceği için ya da sorularda rasyonele çevirmek daha basit olacağı için soruları rasyonel ifadelerle çözeceğiz. Bunun da altını çizmiş olalım. onuncu kurala baktığımda tuğla ile ilgili dediğinde dikkat ederseniz cevaba ekok diyor. Her tuğla sorusu ekok değil. Genelde tuğlaları birleştirip biz ya küp ya da dikdörtgenler prizması elde ettiğimiz için küçük bir ifadeden büyük bir ifadede elde etmiş oluyoruz. O zaman ekok oluyordu. O yüzden ekok olarak görünüyor onuncu kural. Ama her soruda ekok kullanmayacağımız için yukarıdaki dokuzuncu kuralın olduğu yere yazmadım. Küpün bir kenarı sorulduğunda bulduğumuz ekok bize cevabı verecek. En az kaç tane tuğla kullanılmıştır diye sorduğunda da ekokun kübü bölü, yani aslında hacim bulmuş oluyoruz. Küpün hacmi bir kenarının üç defa çarpılması, yani ekok üç defa çarpılmış oluyor. Tuğlanın hacmi de bütün kenarlarının çarpımı olduğu için en boy yükseklik X, Y, Z olmuş oluyor bakın. Yani hacimden yola çıkmış oluyoruz. on birinci kurala baktığımda da dikdörtgenle alakalı bir ifade var. Yani burada fidan dikilme sorusu. Fidan dikilme sorusunun bize zaten EBOB olduğunu söylemişti. Ne diyoruz o zaman? Çevre bölü EBOB bize kaç fidan dikilir sorusunu veriyor. Ha, sorularda bunları bizzat nota not kullanacak mıyız? Tabii ki de hayır. En azından elimizde formül bulunsun diyoruz. Bazen direkt kullanacağız, bazen başka bir şey kullanacağız. Şimdi örneğimize bakalım. sekiz ve A sayıları için sekiz ve A'nın EBOB'u dört, ekoku otuz iki ise x kaçtır? Şimdi EBOB ve ekok verilmiş ise birinci kural aklıma gelir. O birinci kural neydi? İki sayının çarpımı, yani sekiz ve A'nın çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Yani dört ile otuz ikinin çarpımına eşittir. E şimdi sen burada sadeleştirme yaparsan sekize böldüm bir, sekize böldüm dört, dört kere dörtten A direkt on altı olarak bulunmuş olur. Burada tabii x kaçtır diye sormuşuz. Çok güzel. Aslında A kaçtır diye sorduk. Boşu boşuna değiştirmek için uğraşmayalım. Şimdi Diğer örneğime bakayım. Diğer örnekte rasyonel ifadeler verdik. Rasyonel ifadelerde ne var bakın? beş bölü altı, üç bölü yedi ve dört. İkisi de aynı zaten. EBOB bulunurken kuralı ne vermiştim? Yukarıdakilerin EBOB'u. Yani EBOB beş, üç, dört. Aşağıdakilerin ekoku. Ekok altı, yedi, bir. Çünkü bunun görünmeyen biri var. beş, dört, üçün EBOB'u ikisinin de yani üçünün de ortak böleni olmadığı için bir. altı, yedi ve birin ekoku ikisi birbirine bölünmüyorsa EBOB'u birdir. Daha doğrusu üçü birbirine bölünmüyorsa EBOB'u bir ise de ekoku hepsinin çarpımıdır. Yani kırk iki. Yukarıdakilerin bu sefer ekokunu alacağım. beş, üç, dört bölü aşağıdakilerin EBOB'unu alacağım. Zaten aşağıdakilere bakarsanız bir tane bir var zaten. O bir tane bir EBOB'u bir yapıyor. üç, dört, beşin de birbirine bölünen hiçbir sayısı olmadığı için direkt beş kere dört kere üç yani altmış olarak ekok bulunur diyoruz. Dördüncü örnekle devam ediyorum. üç ampul üç bölü dört, dört bölü beş ve beş dakikalık aralıklarla yanmaktadır. üç ampul birlikte yandıktan kaç dakika sonra ilk kez birlikte yanar? Bakın küçük dakikalar verip büyük dakikayı sormuş. O halde soruda ekok kullanmamız gerekiyor. Ekok üç bölü dört, dört bölü beş ve beş bölü bir rasyonel olarak yazdım. Rasyonel sayılarda ekok alınırken payın ekokunu aldığımda üç, dört, beşin ekokunu almam gerekiyor. Paydanın da EBOB'unu almam lazım. dört, beş ve bir. üç, dört, beş sayıları birbirine bölünmediği için ekok alınırken birbirine bölünen bir sayı yoksa direkt üçünün çarpımıdır. EBOB'da da bir tane bir varsa bunların EBOB'u birdir zaten. üç kere dört on iki, on iki kere beşten cevabımız altmış dakika olarak bulunmuş olur diyoruz. Beşinci örneğe baktığımızda boyutları otuz altı ve kırk metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa aralarında boşluk kalmayacak şekilde en az kaç bölgeye ayrılabilir diyor. Şimdi bakın bu soruda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Eş karesel bölge deseydi hemen otuz altı ile kırkın EBOB'unu alıp sorunun çözümüne başlayacaktık. Burada eş karesel demediği için ben tek tek çizerek sonucu bulmam gerektiğini anlıyorum buradan.
Bakın otuz altı dediği için burası otuz altı oldu. Burası kırk oldu. Doğal olarak burası da kırk. Burası da otuz altı. Şimdi otuz altıya otuz altı bir dikdörtgenle başlıyorum çözüme. Şurası dört birim olarak kalmış olsun. Küçük bir parça. Burası otuz altı. Burası otuz altı. Burada dört kaldı. Burada dört kaldı. Burası da otuz altı. Geriye dörde otuz altılık bir dikdörtgen kaldı. otuz altı sayısı dörde tam bölündüğü için bakın. Buradan dokuz tane kare elde edilir. Tabi burada dikdörtgen kalmış gibi oluyor. Burada dokuz tane kare elde edildi. Burada da bir tane kare elde edildi. O zaman toplamda on tane kare elde edilmiş olur diyoruz. En az kaç karesel bölgeye ayrıldı? dokuz tane dörde dört. Bir tane de otuz altıya otuz altılık, yani toplamda on tane elde edilmiş oldu diyoruz. Altıncı örneğe bakalım. Boyutları otuz altı ve kırk olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın köşelerine ve sınırlarına fidan dikilecektir. En az kaç tane fidan dikilir diye sormuş. Bakın dikkat edersek soruda eşit aralıklarla demiş. Yani yukarıdaki gibi soru ama burada eşit aralıklarla. Yukarıdakinde eş demediği için ayrı ayrı düşündük. Burada o zaman hemen bunların ben E B O B'unu alıyorum. E B O B otuz altı virgül kırk. Şimdi uzun uzun otuz altıyı ve kırkı şuraya yazıp sonucu bu soru için bulmuş olalım ama her soruda bu kadar uğraşmayacağım. ikiye böldüm. ikiye böldüğüm için on sekiz. İkisi de bölündüğü için yuvarlak içine aldım. yirmi. Tekrar ikiye böldüm. İkisi de bölündüğü için yuvarlak içine aldım. Burası on oldu. on ile dokuz bir daha bölünmediği için bunların E B O B'unun iki kere ikiden dolayı dört olduğunu görüyorum. Şimdi bu dört E B O B fidan aralıkları dört metre. Şimdi bir tane dikdörtgen düşünelim. Bu dikdörtgenin kısa kenarı otuz altı, uzun kenarı kırk. Bu otuz altı metrelik kısma dört metre arayla fidan dikersem ben, o zaman otuz altı bölü dörtten dokuz tane buraya fidan dikebilirim. Diğerine de kırk metreye dört metre aralıklarla olduğuna göre buraya da on tane dikebilirim. Bakın on tane buraya dikiyorsam on tane de aşağıya, dokuz tane buraya dikiyorsam dokuz tane de buraya dikerim. O zaman toplam fidan sayımız dokuz, dokuz, on, on olur. Doğal olarak on, yirmi, otuz sekiz olarak bulunmuş olur diyoruz. Şimdi yedinci örneğe bakalım.
Boyutları otuz altı ve kırk metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa eş kare parsellere ayırıp, bakın soruları ona göre hazırladım. Bütün e, sorulardaki özellikle beş, altı, yedideki sayıların hepsi aynı. Eş kare parsellere ayrılıp her köşesine ve her parselin tam ortasına fidan dikilecektir. En az kaç tane fidan dikilir? Şimdi altıncı örnekte bunların E B O B'unu buldum ben. otuz altı ile kırkın. dört olarak bulmuştum. Yani dört metre olan şuradaki gibi. Bakın bu soruda dört dört almıştım. Dikkat ederseniz. Hepsinin böyle dört dört olması gerekiyor. Bu dikdörtgende. Burası otuz altı idi. Burası kırk. Bunların hepsinin dört dört olması gerekiyor demiş. Toplam parsel sayısını nasıl bulabilirim? Bakın otuz altıyı dörde bölmüştüm. Daha demin de zaten dokuz olmuştu. Burada dokuz tane fidan dikilmişti. Daha deminki soruda altıncı örnekte ama burada dokuz tane parsel olur. Dikkat edersek. Burada kırkı da dörde böldüğümde on tane parselde böyle olur. O zaman toplam parsel sayımız dokuz ile onu bu sefer toplamıyoruz bakın. Bunlar çünkü sınırlarda. Bunlar içeride. Dikkat edelim. Şuraya on tane var. Burada da dokuz tane var. O zaman on, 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 dokuz tane on oluyor. Yani dokuz çarpı ondan doksan tane kare parsel oluyor. Ve her köşesine ve her parselin tam ortasına diyor. Şimdi her parselin tam ortasına dediği için doksan tane parselin varsa doksan tane fidan dikilmiş olur. Parsellerin ortasına dikilen fidan sayımız doksan. O halde diğeri nasıl bulunacak? Diğeri dediğim her köşesine. Yani bakın onları da siyah noktayla göstereyim şimdi. Her köşesinden kastımız şurası bakın. Burası, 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 burası. Daha bunları hesaplamadık. Biz sadece ortaya dikilen şu kırmızıdakileri hesapladık doksan tane. Şimdi bunları nasıl bulacağız? Çünkü sınırlar da dahil olmuş oluyor. Burada da bu dokuzu bir artıracağım. dokuz artı bir on olacak. onu da bir artıracağım. on artı bir on bir olacak. on çarpı on birden yüz on tanedir diyeceğim. doksan da burada olduğu için yüz on artı doksandan iki yüz olarak cevabı bulacağım. Şimdi niye böyle olduğunu da küçük bir sayıyla göstereyim. Küçük bir sayı derken yani şöyle kaba taslak bir tane şekil çizeyim bakın. Toplam parsel sayımı baktığımda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane parselim var. Zaten dokuzu yani buradaki doksan gibi bulmuş olduk. Şimdi köşelere baktığımda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört burada, dört burada olmuş oluyor. İçeride de var bakın.
Toplam bütün köşeler dahil bakın bakalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani dört tane dörtten on altı çıkar. Şimdi bizim mantığımızı düşündüğümüzde, E B O B'u düşündüğümüzde ne oluyor bakın. Burası üçtü normalde böldüğümüzde. Burası da üçtü. dört kere dörtten on altı çıkıyor. Yani buradaki sayı adetimiz dört ama bizim yaptığımız hesap bir eksik çıkarıyor. Çünkü köşeleri iki defa saymış olmuyoruz. Yani o yüzden kuralımız birer artırıp çarpmak oluyor.